Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü hafta sonu mesaisini Düzce Belediyesi tarafından eş zamanlı yürütülen projelere ayırdı. Çamköy Kavşağı, Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi, Bilim Merkezi ve Sabiha Ulusoy Kütüphanesi'ni ziyaret eden Özlü, devam eden projelerin detaylarını başkan yardımcıları ve ilgili müdürlerden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezimizi büyütüyoruz. Yaz boyu süren çalışmalarımız tamamlanma aşamasına geldi. Burası Düzce'nin kültürel faaliyetlerinin yürütüldüğü güzel bir mekan olacak. Biliyorsunuz Devlet Tiyatroları Düzce sahnesinde açıyoruz. Devlet Tiyatroları Düzce sahnesinin açılmasıyla birlikte kültür merkezimiz yeni konfigürasyonuyla, yeni yapısıyla, yeni iç dizaynıyla Düzce'lerin hizmetinde olacak. Düzce'mize hayırlı olsun. Şurayı kapatalım, arka taraf olabilir.
İçeriden aç. Orada bugün komple yasak var. Şu andaki merdiven çift renk hepsi yakalım sevgili. Şu gelecek, bunlar gelecek. Yeşiller gelecek. Yeşiller gelecek.
Anlaştık, mukabeleyiz. Şimdi sana şey istiyorum. Senin bu Akçakoca'da ne işin kaldı, ne kadar kaldı? Hiç unutmazlar.
Hafızada kalsın.
Abi siz buranın
Bittiği zaman bu halde olacak. Şu taraftan da alalım. Bittiği zaman şekli bu olacak.
Tamam mı başkanım?
Işıklarımız, ledlerimiz vesaire. Deneylerin temel bilimler atölyesi deneyler yapacak burada sen.
Temel Bilimler Atölyesi.
Matematik, fizik, kimya mı?
Evet, periyodik.
Evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Emre Çikolata. Bize enerji lazım. Evet, afiyet olsun.
Yangın, Beyciler Mahallesi 1710. Sokak üzerinde bulunan 4 katlı binanın birinci katında çıktı. Alınan bilgilere göre SS'ye ait evde henüz belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Bir anda alev topuna dönen evden ev sakinleri apar topar çıkarak durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Bölgeye itfaiye, polis ve tedbir amaçlı sağlık ekipleri yönlendirildi. Kısa süre içerisinde bölgeye gelen ekipler alev topuna dönen evdeki yangını söndürme çalışmalarına başladı. Bu esnada apartmanın içini duman sarınca bina sakinleri balkona çıkarak itfaiye ekiplerinden yardım istedi. İtfaiye ekipleri merdivenli araçla apartmanda kalanlara tahliye etti. Kurtarılan vatandaşlar yakınlarına sarılıp sakinleşti. İtfaiye ekipleri ayrıca binadan kedi, köpek ve papağan kurtarma çalışması da yaptı. Ekiplerin soğutma çalışması yaptığı binada ve dairede maddi hasar meydana geldiği, yangının çıkış sebebiyle ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Geriye doğru çık ya. Allah aşkına ya. Allah aşkına çık işte. Ya bir şey patlar eder. Canına
En azından kapıyı görmemiz lazım.
Nasıl göreceğiz? 55 neredeydi? Tamam değil mi?
El Sanatları Eğitim Merkezi karşısı olarak gelen kavga yoğun geliyor. Geçiş yapan ekiplerimizin bilgisi olsun. 48 26 merkez. 108 5 yapıyoruz efendim.
Kablo var, şuraya indireceğim.
Beyciler Mahalle 1710. Sokak. Beyciler 1710. Sokak.
Yavuz abi, az ileri sürersen iner.
Merkez 54 Üniversite Eğitim Araştırma Hastanesi, Caminin ilerisindeki kavşak. Kar park eden araçlardan dolayı bu halk otobüslerinin dönüş yapmakta zorlandığı şeklinde bilgi veriyoruz.
Yavuz abi en üstte temizsin.
5434 655'ten dönüş yapıyoruz tekrardan.
Neyi?
66-44 merkez 66 aldı. 66 dinliyor. Anlaşıldı efendim. Haber merkezine 18 oldu. Mustafa Mahallesi 845 sokak.
Anadolu Otoyolu Sakarya Hendek geçişinde Ankara istikametinde bulunan bir dinlenme tesisinde meydana gelen olayda Irak'a çocuk bezi götürdüğü öğrenilen MT idaresindeki 34 UE 9718 plakalı tırın dorsesi alev aldı. Bir anda alev topuna dönen dorseyi görenler ilk müdahaleyi yaparken durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kontrol altına alarak söndürdü. Meydana gelen yangında çocuk bezleri ve dorse kullanılmaz hale geldi.
Yangın başladı. Tam olarak şurada başladı. Yangını görünce koştuk şoförlerle birlikte. Söndürmeye uğraştık, söndüremedik. Sonra yıkamaya aldık onların hepsini. Yani arabayı yıkamaya çektik, camını kırıp da. Uğraştık, sönmedi. Biz suyu vurdukça iyice alevlendi. İtfaiyeyi aradık. İtfaiye geldi o sıra. Onlar söndürdü. Diğer şoför arkadaşlar ayırdılar zaten tırı çekiciden. Bayağı uğraştık ama söndüremedik.
Düzce İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekiplerince yol kontrol ve hız sınırı denetimleri devam ediyor. Bu çerçevede kaza oranının yüksek olduğu D100 ve D655 karayolları üzerinde radar denetimi yapıldı. İki gün boyunca üst üste gerçekleşen denetimlerde 193 araca toplamda 340.762 lira idari para cezası kesildi. Ekiplerin hız denetimlerinin aralıksız bir şekilde devam edeceği öğrenildi.
Ben ona bir işlem yapmadım.
Kim yaptı bunun işlemini? Hangisini?
En son siz
Erdal abi mi? Buna mı? Sahip şey değil mi? Sahibi
Kaza Adapazarı ilçesi Milli Egemenlik Caddesi üzerinde meydana geldi. Sakarya İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü bünyesinde bulunan motosikletli Yunus timleri kazaya karıştı. Mithatpaşa istikametinde sağ şeritte ilerlemekte olan ve dönüş yapmak için manevra yaparak sol şeride geçen 05 DY 787 plakalı hafif ticari araç ile arkasından gelen 54A 4836 ve 54A 4838 plakalı motosikletli timler çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle devrilen motosikletlerden savrulan 4 polis memuru yaralandı.
Motosikletleri sırtını şeyi aldınız mı? Gülşah! Tamam. Galiba ya. Herhalde. Abi şuraya
Sen Berlingo.
Düzce'nin Karadeniz'e açılan kapısı Akçakoca'da İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince denizlerde denetim çalışmaları hızlandı. Dalgıç polisler ile birlikte iç sularda ve deniz kıyılarında yapılan denetimlerde olumsuzluklar an be an takip ediliyor. Devriye atarak yapılan denetimlerde bazı bölgelerde dalgıç polisler de deniz altında incelemelerini yaparak huzur ve güven sağlıyor. Düzce'de Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatlarıyla harekete geçen Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sokaklarda torbacılara yönelik operasyon düzenledi. Yapılan uygulamalarda HA, EY, FK ve OK yakalandı. Şahısların kaldıkları otel odası ve üzerlerinde yapılan denetimlerde 0,65 gram bonzai metamfetamin karışımı, 2,30 gram sentetik kannabinoid, 0,80 gram metamfetamin ve 7,65 mm çapında ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Şahıslardan ikisi tutuklanırken iki kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Olay dün Bolu İzzet Baysal Küçük Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. İddiaya göre aralarında alacak verecek meselesi yüzünden husumet bulunan Kenan Ünen, oğlu Taner Ünen ile Erhan Üreten, Ersan Üreten ve babaları Ekrem Üreten arasında tartışma yaşandı. Kavgaya dönüşen tartışmada Taner Ünen'i taraflar yatıştırmaya çalıştı. Tartışmaların yaşandığı esnada araçta pusuda bekleyen Kenan Ünen yanında bulunan pompalı tüfekle baba ve oğullarına ateş etti. Kurşunların isabet ettiği 3 kişi kanlar içinde yerde kaldı. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olayda ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Erhan Üreten yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bolu İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Büro Amirliği ekipleri Kenan Ünen'i kısa sürede yakaladı. Olayla ilgili bağlantısı olan Kenan Ünen'in oğlu Erhan ve Ersan Üreten'in kuzeni Taner Ünen'in de teslim olduğu öğrenildi. 25 yaşında hayata gözlerini yuman Erhan Üreten'in cenazesi Taşçılar Köyü Siyamioğlu Mahallesi Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından köy mezarlığına defnedildi. Ayrıca olayda ağır yaralanan Ersan Üreten ve babası Ekrem Üreten'in ameliyattan çıktıkları ve sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Bir kişinin öldüğü ve iki kişinin yoğun bakıma alındığı olayla ilgili güvenlik kamerası görüntüleri de ortaya çıktı. Bolu'nun Yeniçağa ilçesinde 1 Aralık günü yaşanan kazada 4 görev arkadaşıyla birlikte ağır yaralanan 25 yaşındaki jandarma uzman çavuş Musab Hacı Ömer Elmas tedavi gördüğü Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 14 gün sonra yaşam mücadelesini kaybederek şehit düştü. Şehit uzman çavuş için memleketi Malatya'da öğle namazına mütakip şehir mezarlığında askeri cenaze töreni düzenlendi.
Çok sayıda vatandaşın ve şehidin yakınının katıldığı törene Malatya Valisi Ersin Yazıcı, 2. Ordu Komutanı Korgeneral Metin Tokel, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın yanı sıra resmi kurum ve kuruluşların temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, askeri ve polis erkanı da katıldı. İl Müftüsü Şahin Yıldırım tarafından kıldırılan cenaze namazı sonrası şehidin Türk bayrağına sarılı tabutu askeri manga omuzlarında cenaze aracına taşındı. Şehidin annesi Suzan Elmas ve babası Mehmet Elmas törende güçlükle ayakta dururken şehidin naaşı Malatya şehitliğinde gözyaşları arasında defnedildi. Nişanlı olduğu öğrenilen şehit uzman çavuş Elmas'ın tabutuna konulan fotoğraf ve Türk bayrağı ise Vali Ersin Yazıcı tarafından baba Mehmet Elmas'a takdim edildi.
Son vazifemizi yerine getirirken kardeşimize karşı Allahu Ekber. Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe-i ehli iman ve
Sağdaki iyiydi. Soldaki biraz ama bilmiyor ki.
Oy Muzam, Muzam. Oy Muzam.
İman selametiyle, Kur'an selametiyle, şehadeti söyleye söyleye nefeslerimizi cennetinin en güzel mertebesinde, en güzel yerinde kendisine de bir yer ihsan eyle, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi.
Takdir ilahi diye işte tutuklandı zaten. İşte evlatları iyi yetiştirmek lazım. Çocuk çocuklar kaç kişi Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin. Kardeşimiz şehit oldu. Evet.
Sağa, sola, dön. Selam, vur. İleri, bak. Cenaze al.
Ben birliği.
Eskiden genç kızların çeyizlerini süsleyen geleneksel yün ve pamuk yorganların yerini fabrikaların sentetik malzemelerden ürettiği yorganların almasıyla yorgan ustalığı da unutulmaya yüz tutan mesleklerden biri oldu. Günümüzde ise sentetik malzemelerden üretilen yorgan ve yastıkların ucuz ve ulaşılabilir olmaları dolayısıyla yün yorganlar unutulmaya yüz tuttu. Sakarya'nın Hendek ilçesinde ustalığın son temsilcilerinden olan 66 yaşındaki Halim Erol, teknolojiye karşı direnerek yorgancılık mesleğini sürdürüyor. 11 yaşında çırak olarak girdiği mesleğini Başpınar Mahallesi'nde kendi dükkanında devam ettiren Erol, yorganları geçmişten günümüze taşıyor.
İlkokulu falan bitirdikten sonra Adapazarı'na yorgancı mesleği ustam vardı bir tane. Akraba oluyor. Beni oraya verdiler. İşte o anda işlemecilik de vardı. Bu yatak örtülerini dikiyordular o zaman. Kabartma diyordular onun adına. Bu kabartmayı hiç kimse yapmıyordu. Sadece işte Adapazarı'nda bir iki tane yer vardı. Tesadüfen benim ustam da bu işi yapıyordu. Ben işlemecilikten başladım ilk önce. İşlemeciliği öğrendikten sonra yanımda kalfa arkadaşlar da yorgan dikiyordular. Onlardan, ustalarımızdan yorgancılığı da öğrenmiş oldum. Yani iki tane mesleğim oldu. Askere kadar Adapazarı'nda devam ettim. Askerden sonra Hendekli olduğum için Hendek'e geldim, bir dükkan açtım. İş yapabilirsem kalırım dedim. İş yapamasam Adapazarı'na devam ederim dedim. Ustam da öyle söyledi. Ama ben geldim burada müşteri beni tuttu. Ve güzel de iş yaptım. 55 sene oldu yani. Ya şu anda zaten çırak yetişmiyor ve de yetişmez bu şartlarda, zor oluyor. Çünkü ilkokul, lise falan çocuklar bitirdikten sonra hepsi paralı bir işe girmek istiyor. Ama bizim işte çıraklık şeyi var yani, bir yetişeceğin bir seneni alır, iki seneni alır. Bunun sonu da yok tabii, öğrenmenin devamlı bir şeyler, yeni bir şeyler öğreneceksin yani.
Peki.
Bunun anca halk eğitim ilacı yani, ben öyle görüyorum bu mesleklerin, yorgancılık olsun, işlemecilik olsun, halk eğitimler buna el atarsalar bu iş sürer gider. Yoksa bitiyor. En bugün şey yorgancı 50 yaşında diyelim, genç olan 50 yaşında. Bunlar da zaten hepsi fabrikalara girmişler zamanında. Çünkü bu işten istediklerini alamayınca herkes fabrikaya girmiş. Şimdi de fabrikadan da dönüp de buralara gelip yeniden bu işi yapmak zor yani, bırakmıyorlar. Bitiyor işte. En son yorgancılar biz veyahut da benden 5 yaş küçük olanlar falandır. Yani 55-60 yaşlarına yakındır yorgancıların çoğu, öyle tahmin ediyorum. Genç olan çok azdır. Ya bu meslek çok güzel bir meslek. Ben zevk alarak yapıyorum bunu yani ve şu anda bu işten para da kazanılır. Yani yapmalarını tavsiye ediyorum insanların yani. Ne olur bunu bir senede öğrenirsin, ondan sonra para kazanmaya başlarsın. Bir sene sabredeceksin ve sonunda kazanırsın. Yani bu meslek kötü bir meslek değil yani şu anda tutulan da bir meslek. Yani dönüş var buna. Bu iş ileride daha parlak olacak ama eleman sıkıntısı işte karşımıza çıkıyor. Ya şu anda en çok yaptığımız yorgan yün yorgan. Yüne talep güzel var. Yün de güzel bir şey. Çünkü yattığın zaman, yatak olarak da kullandığın zaman dinlenmiş olarak kalkarsın yani. Sıhhatli olur. Bunun yanında bir de silikonlar falan var. Bunlara da talep var ama bunları sadece müşteriler yıkamak için.
Yani yün yorgan bence en iyisi. Bir de pamuk da bunun yanında tabii pamuktan da yapıyoruz. Pamuk da çok değerli mesela. İkisinden yaptırmak lazım. Silikonlar dediğim gibi sıhhatli olmuyor yani ama en çok vatandaş bunu istiyor. Yıkanıyor diyorlar böyle ama işte sıhhatleri de dokunuyordur. Bunun farkına varamıyorlar. Sonradan yaşlanınca çıkıyor bunun şeyleri yani.
2200 metre rakımda bulunan Kartalkaya'da 15 Aralık itibariyle sezon açılışı yapıldı. Günün farklı saatlerinde hava sıcaklıklarının sıfırın altına düşmesiyle birlikte sık sık yapay kar takviyesi yapılarak pistteki kar kalınlığı arttırılmaya devam ediyor. Kayak sezonunun açılmasıyla hafta sonu tatiline fırsat bilen tatilciler kayak keyfi yaparak doyasıya eğlendi.
Oldukça eğleniyoruz. Küçük arkadaşlarımızla birlikte. Beraber öğreniyoruz ve eğleniyoruz. İnşallah daha çok kar yağar. Daha güzel bir yıl olur. O da inanın çok zevk veren bir spor. Ben de uzun yıllardır yapıyorum. İnşallah böyle küçük arkadaşlarımız da bizler gibi uzun yıllar severek spor yaparlar. Gel bakalım. Ters yapalım.